Sıradaki parça.
Niye basmadın? <laughs>
Sıradaki parça dediğim gibi şarkı girdi amına koyayım.
Tarkan Ölürüm Sana 1997 yaz. <laughs>
<laughs> Yaz kızım.
Bu şarkıya çalıştım. Bu şarkı özellikle anlarım.
Devam.
Ah nihayet aşk kapım aralandı.
Zor kadın Sertab Erener.
Harun çok hızlı giriyorsun.
Sertab.
Allah çarpsın.
Sertab Erener özel ilgi alanı. <laughs>
Kim bastı?
O bastı.
Ya yeter lan. Hep o basıyor.
Vallahi o bastı.
Hemen söylüyorum o zaman. Hakan Peker, Karam.
Bravo.
Biga Spor tribünlerinde de ateşini yolla bana çalar hep.
Hakan Peker bir şey diyeceğim. O koyduğun Arapçamın ne boku? Onu niye koydun abi? Allah için niye koydun ya? Herkese selamlar arkadaşlar, ben Emre. Uzun zamandan beri video atmıyoruz ama bomba gibi bir video ile karşınızdayız. Böyle her hafta video atmamızı falan istiyorsanız beğenin, abone olun da bize de bir motivasyon olsun. Zaten herhangi bir şey kazanmıyoruz. Ama böyle videolar çok az izlenince moralimiz bozuluyor. Ama dediğim gibi çok güzel bir video ile karşınızdayız. Konsept tamamen bize ait. Hiçbir yerde görmedim. Çekilmiş olabilir. Ama biz hiçbir yerde görmeden çektik. Bu arada Harun'un evindeyiz.
Bir sus kardeşim, bizi bir tanıt ya. Bu ne ya?
Ya tanıyorsunuz zaten, bu küfürbaz Aydo. <laughs> Harun'la olan videomu kartlara koyacağım. O videoyu izleyip
Ay izlemeyin o. <laughs> O videoyu izlemeyin.
Ağrı küfür edince direkt tavuk başlayacak.
Harun'u isteyebilirsiniz arkadaşlar.
Sansürden yayınlanmadı zaten.
Bir <laughs> tane videomda oynadı. Böyle bir küfür olamaz yani. Abim zaten her videoda var. Bu arada videoyu bahsetmeden önce şunu söyleyeyim. Biz abimle yeni bir oyun kanalı açacağız. Açıklamaya da bırakacağım kanalın linkini. O kanalda sadece oyun paylaşacağız. İşte FIFA olsun, şu anda popüler olan Among Us olsun. PUBG'de iyi değilim ama PUBG'de çekeceğim. Çok uzatmayayım arkadaşlar ama oyun kanalı olacak. Bizi izlemek isteyen, oyun isteyen gelsin diyorum. Oyunu anlatalım. İstiyorsan abi sen anlat.
Evet arkadaşlar, bugün 90'lar Pop'tan seçmeler yaptık. Harun kardeşimiz bize yardımcı oldu. Sezen arkadaşımızla beraber sanırım.
Sezen Pir.
<laughs> Şarkılarımızı ayarladı. Bizim Emre ile hani listeyi bilmiyoruz. Biz Harun kardeşimiz şarkıları açacak. Moderatörümüz Harun. Şarkıları açacak. Biz Emre ile bilmeye çalışacağız. İnşallah telif yemeyiz. Bu videoyu paylaşırız. Kuralları Harun kardeşimiz açıklasın.
Bu arada bu tavukları da açıklar mısınız? <laughs> Bu tavuklar niye elimizde?
Tavukları Harun kardeşimin açıklaması lazım.
Evet Harun açıkla.
Orada ben yoktum ama şöyle anlatayım arkadaşlar. Oyunun kuralları şöyle. Şimdi 90'lar pop biliyorsunuz, yani 2000 üzeri çok bilmez ama 90'dan 2000'e kadar 2000'lerde çok dinlenmiştir. Buradan seçtiğimiz böyle çok popüler, az bilinen şarkıları. Şimdi ben arkadaşlara başlatıp 10 saniye sadece şarkı baştan çalacak. Tahmin etmeye çalışacaklar. Şarkıyı bilen bir puan alacak hanesine. Yalnız şöyle bir sorun var.
Arkadaşlar uyuma sorunu olanlar Harun yerine gelebilir.
Küfür mü edeyim bir de? En sonki video gibi. Şarkıyı bilen bir puan alacak.
Harun şarkı açacak. Biz...
En kısa bu kadar anlatabiliyorum.
Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim? Zaten herkes anladı yani ne yapacağımızı. Oyunu anlatmaya uğraşmaya gerek yok yani.
Aynen, Harun şarkı açacak. Abimle ben ilk tavuğa basan tahmin etmeye çalışacak.
Oyunu ilk defa biz bulmuş gibi yapmayın yani.
Oyun bu.
Bu oyun var.
Bu yok ama.
Konsept bizim.
Bu yok yani.
Konsept bizim. Evet hadi başlayalım.
Evet, 25 tane şarkı hazırladım şimdi. Bakalım kaç tanesini bilecekler. Başlıyoruz.
Evet. Tamam, bunu kabul ediyorum, bu bastı.
Mustafa Sandal, araba.
Yani evet. Bravo. Bir puan ekliyorum arkadaşlar.
Kabul ediyorum diyor. Edeceksin tabii. Adama bak.
Annenin arabası var.
Hazırsak ikinci parçaya geçiyoruz.
Yapma ya.
<laughs> Tüm hızıyla devam ediyor.
Telefonu sakla.
<laughs> Tüm hızıyla devam ediyor.
Ra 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 ra.
Kabul et.
Benim hoşuma gitti, ben devam ediyorum.
Tamam hadi.
Evet abi, adam bastı belli yani.
Yani ama şarkı hangisiydi?
Oo. <laughs> Bilmeden basmayın abi.
Tarkan.
Bravo.
Ben biliyorum, inşallah biliyorum.
Yine hayır.
Kuzu kuzu.
Siktir, ne bilerek mi yaptın?
Vallahi bilmiyorum.
Hüp.
Doğru, bravo.
1-1. Orada bir makarnayla öpüşmüşler.
Üçüncü parçadayız. Bilmiyorsanız basmayın abi. Evet. Direkt adını söyle. Direkt yorma beni, adını söyle, biliyorsun bu şarkıyı.
Dur dur.
Hadi ya, yazayım mı? Bak elim gidiyor bak. Elim.
Sana bir şey diyeyim mi? Bilemeyebilirim.
Tahmin edecek.
Bilemeyebilirim.
Saniye dolmadı mı ya Mehmet Ali Bey?
Şey.
Daha var.
Mustafa Sandal.
Mehmet Ali Bey.
Evet.
Aya benzer yüreğim. Aya benzer yüreğim. Doğal olarak da yüreğim. Aşkına bilmiyormuş bu arada. Bilmiyormuş.
Yedi, o değil bu.
Bu mu?
Biliyordum oğlum, Ay'a benzer olduğunu biliyordum. Bir şey söyleyeyim, 30 saniye çok fazla. 15 saniye olsun. Bastıktan sonra 15 saniye.
Abi böyle girer mi amına koyayım ya?
Ben bastım.
Sen bas.
Tarkan.
Bravo hadi ya.
Şımarık.
<laughs> Bravo, doğru.
Oğlum korktum bir anda.
2-2. 2-2.
Bak buralarda kapatmayın. Eğleniyorum ben söyleyince.
<laughs>
<laughs>
Sarın. Sarın 5 saniye sarın.
Biraz horoza sarıl böyle. Farkı açalım. Gerçi berabere.
Sen adama yaklaştırıyorsun. Seninkini daha önce duyacağım.
<laughs> Ses daha iyi yani.
<laughs>
Bu daha iyi bastı.
Ben de burada tutayım.
Ben bastım.
Lan seninkinden ses çıkmıyor oğlum ya. <laughs> He, bastın da boşa bastın.
5 saniyen kaldı.
Ya kumralım.
Kim söyledi?
Hüzünler başıma vurdu yine. Sevgilim çıkmaz ay aylarında. Sana da aynı hasretim.
Şarkı az önce çıkmıştı oğlum, aynı şarkı.
Yüzyıllardan aklımı kaçırıyorum.
Orada her kimin neysen.
Devam ediyoruz.
3-2 öndeyim.
Doğru.
Oğlum bak oraya yaklaş, her yaklaştığında korkuyorum bakıyorsun diye.
Abi Allah'ını seversen.
Hala aynı parçadayım.
Kur'an çarpsın bakmıyorum bak.
Bak varsa da hala aynı parçadayım. Bir şey olmaz.
Şu an 3-2 öndesin, öndeyim diye ağlıyorsun ya.
Soğutmayalım, devam. Bastı.
Durdursana o zaman.
Tamam adam bastı. Yani orada...
Oradan çıkarma ihtimali şu an hala çıkarmadı. Devam ettirme şarkıyı abi.
Tamam.
Sen bilmeden mi bastın? <laughs> Siktir.
<laughs> Refleks için bastım.
Harbi bilemedin mi bunu?
Ya sana bir şey diyeyim mi?
5 saniyen kaldı.
Refleks.
Bir saniye. <laughs> Bitti.
Ben sallıyorum. Anlamadım. Serdar Ortaç, Karabiberim.
Ya bayağı salladın ama sen.
Yeah!
Sen harbi bilmeden mi bastın lan?
Karabiberim, vur kadehlere <laughs> hadi içelim.
Japon'u.
<laughs> Oğlum Serdar'la böyle izler. Adam zaten depresyonda ama. Abi bilmeden bastıysan,
Durdur, durdur, durdur. Durdur.
Yo biliyorum.
bilmeden bastıysan ağzına sıçarım.
Biliyorum. Yakarım Roma'yı da yakarım.
Doğru.
Ama şarkı dur.
Aha adı öyle değil ki. Doğru lan, adı o değil. <laughs> Yakarım.
Engelliyim aşk yoluna.
15 saniye dolmuştur.
Yaparım bilirsin.
Ama doldu 15 saniye.
Yaparım bilirsin. Doldu hocam, doldu.
Nereye doldu ya?
Doldu tabi, bastığından sonra bak.
Abi 15 saniye bu kadar kısa değil.
Montajda bakacaksın.
Tamam bakacağım.
Bastıktan
15 saniye bu kadar az değil.
sonra kaç saniye olmuş?
Ya basket maçı izlemiyor belli. 24 saniye hemen geçiyor mu?
Bastıktan sonra, bastıktan.
Arkadaşlar böyle yapacaksanız oynamayalım.
Kaç kaç?
4-4-3 geldi.
4-3 öndeyim.
Hadi. Abi bilmeden basmayın bak.
Çok tanıdık geldi ya.
Bilmeden basmayın.
Biliyorum şarkıyı da.
Aha ben biliyorum. <laughs>
O bilemezse.
Bilemeyecek ki. Aklına gelmediğine eminim.
Aşk
Hadi şuraya yazayım gel. Hadi gel.
Ayça yıkılıyor.
Ya siktir be!
Adam.
Lan nasıl geldi ya aklına?
Oğlum durdurduğundan beri içimden söylüyorum şarkıyı.
Allah çarpsın bu kadın Tofita reklamında da oynamış. Onu bile hatırlıyorum.
Bak.
<laughs>
İçimden söylüyorum şarkıyı. Ben de sevgilisi söylüyorum. Şevket Çoruh sevgiliydi bir ara bunda.
Harbi mi?
O bu değil ama o Pamela.
Yo salladım şu an. <laughs> Pamela Anderson. Anderson yalnız. <laughs>
<laughs> Pamela Anderson şey değil mi? Pornocu değil değil mi?
O Rami'nin sevgilisi.
Ha, ünlü ama.
O sadece Pamela.
Emre diğer arşivle karıştırdı.
Kaç kaç?
Ulan be, hiç bileceğini tahmin etmiyordum.
4-4 mü?
4-4 arkadaşlar.
4-4 beraber arkadaşlar.
İçimden şarkıyı söyledim öyle çıktı biliyor musun? Yoksa çıkma ihtimali yok şarkının.
Şarkıyı biliyorum. Şu adını düşünüyorum şu an.
<laughs> Hadi ya.
Böyle bir beste vardı, takmayacaktım. Kafama yemin ettim. Oo.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Ha o şarkı bildi falan.
Benim 15 saniyem gidiyor şu an ama adam beste söylüyor. Ben şarkıyı düşünüyorum belki.
Basmadın ki, bastın mı?
Bastım oğlum, bastım.
Tamam düşün amına. Bitti.
Kütüphane mi burası kardeşim, sessiz olalım.
Bitti.
15 saniye bitti. Senin 15 saniyen bitti.
Bilemezsin. İstediğin kadar düşün. Bilemeyecek ki.
Vefasız orospu demiş. <laughs>
<laughs> Dediğim beste buydu bu arada. Besteyi bildi.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Vefasız. <laughs>
Ama
Yemin ederim şarkıları vefasız.
Al, al, al yaz oraya.
ne yaz?
Oğlum şey söylüyor. Ali bilmem ne söylüyor.
Hayır abi ama vefasızı bilmen harbiden.
Kim söylüyor?
Ama vefasız orospu dedin sen.
Oğlum şarkı zaten vefasız.
Dinleyelim lan, belki sonunda öyle diyordu.
Zaten bak şarkıyı dinleyelim. Vefasızdan sonra bir boşluk var orada, kesin bir şey diyor yani içinden. Bağır şarkıyı. Beni yaktın gittin vefasız. O tarz devam et.
Doğru vefa.
Tamam orospu yiyormuş vefasız.
<laughs>
Tamam kapa oğlum, telif yiyeceğiz amına koyayım.
Sıradaki parça.
Niye basmadın? <laughs>
Sıradaki parça dediği gibi şarkı girdi amına koyayım.
Tarkan Ölürüm Sana 1997 yaz.
<laughs> Yaz kızım.
Bu şarkıya çalıştım. Bu şarkı özellikle anladım.
Devam.
Ah nihayet aşk kapım aralandı.
Zor kadın Sertab Erener.
Harun çok hızlı giriyorsun, Allah çarpsın.
Sertan.
Sertab Erener özel ilgi alanı. <laughs>
Sen yavaş dinliyorsun, ben hızlı girmiyorum.
Şey var ya.
Bak çok hızlı giriyorsun doğru. Bu adam şarkı söylerken girdim, basma ihtimali yok yani.
Karıda kaldı şarkılar aman var ya şey. Neydi o?
Şeyin Soğuk Savaş'ta.
Ha.
Keşke ben de anlasaydım onu.
Cem
Yüksel. Sertab Erener'den ayrıldıktan sonra hangi şarkıyı söylemiş? Bilmiyorum hangisi. Karıda kaldı şarkılarıma.
şarkıyı biliyorum.
Kim bastı?
O bastı.
Ya yeter lan, hep o basıyor.
Vallahi o bastı.
Hemen söylüyorum o zaman. Hakan Peker. Buradan Biga Spor tribünlerine gelsin bu şarkı. Karam.
Bravo.
Biga Spor tribünlerinde de Ateşini Yolla Bana çalar hep.
Hakan Peker bir şey diyeceğim. O koyduğun Arapçamın ne boku yok. Onu niye koydun abi? Allah için niye koydun ya? Bu arada kaç şarkı kaldı? Durum kaç kaç? Moderatör. Şarkıyı biz de açardık amına.
7-7 durum.
Durum. <clears throat>
Konuş biraz.
7-7 büyük ihtimal.
Hayır değil.
Bilemediğimiz de var, kaç şarkı kaldı, kaçını.
Şey 8-7 ya.
8'e niye?
Abin önde.
En son ben bilmiştim.
Ne niye lan? O kadar biliyorsun, o kadar yazıyorsun.
En son bilen 2 mi alıyor amına koyayım? <laughs> Ne alaka ama?
Sanki şey niye diyor ama.
Kaç şarkı kaldı?
O kadar biliyorsun çünkü.
Kaç şarkı kaldı?
Çok şarkı kaldı.
Tamam hadi.
Bak işte sonra niye deme bana. Adam biliyor basıyor.
Ben basmadım mı?
Sen kulaklığını duymuyor musun?
Düşünüyor bak, düşünüyor şu an. Bilmiyor.
Mirkelam.
Evet.
Her gece.
Yani demek ki düşünüyor.
Ne oldu oğlum, ne oldu? Düşünüyorum, buldum ama.
Bu yüzden her gece ben.
Hazır mıyız? Geliyor.
Bu arada açma. Bu konsepti niye yaptık? Kanalın <laughs> yaş ortalaması.
Ne bileyim ben neden yaptık.
Yaş ortalaması 35-45 amına koyayım. Onlar zevk alır. Zevk alsın diye yaptık. Babamla amcama yaptık bunu amına.
Bir sonraki güne 60'lar taş plak çalacağız burada. <laughs> Tahmin etmesi. Bütün ölüleri anacağız burada. <laughs> Başlıyorum.
100 beğeniyi geçerse ikincisini çekeceğiz bunun. Başka şarkılar, başka konsept.
Hayallere bak. <laughs> Aynen 2000'ler <laughs> model yükselteceğiz, 2000'ler yapacağız. Hazır mıyız? Başlıyorum.
Hadi ya.
Bak buraya.
Kim bastı?
Kentsel dönüşümler.
Bak.
<laughs>
Sana bir şey diyeyim mi? Abi yani ben de onun için basmışım.
<laughs> O zaten ama.
Oğlum şarkı geliyor.
O zaten. Bu nereden nasıl girdi lan buraya?
Oğlum bir bak amına koyayım. Adam bakmadan açıyor.
O da bildiğine seviniyor bir de ama.
Bilerek muhabbetine bilerek söyledim zaten. Ama ben puanımı alırım abi.
Ya siktir git. Lan adam 2020 sanıyor.
Abi.
Yok yok yok.
Arkadaşlar şarkı soruyor biliyor.
Yok.
Bana ne 90'lar 2020'ler bana ne abi, motoretörün suçu.
Oğlum bu buraya nasıl girdi lan? Şimdi küçük bir karışıklıktan sonra araya nasıl girdiyse bilmiyorum. <laughs> Kentsel dönüşümler girmiş araya. Toki girdi araya.
Aa şey reklam mı aldın? <laughs>
Şimdi 9-7 oldu. Ben başta 10'da bitirelim dedim ama gayet eğlenceli gidiyor. 15'te bitirelim. 90'lara geri dönüyoruz. Küçük bir 2000'ler
Kabul ediyor mu? Öndeyim ama 15'e daha yakınım ama.
Ediyorum ediyorum.
2000'ler arası verdik. <clears throat> 2000'ler ne? 2020 arası verdik.
Benim horoz ötmüyor, ver şunu.
<laughs> Ya yürü git ya.
Ya bak duyamıyor vallahi ver.
Al, al orada bak, al, al orada ya.
Ver oğlum biraz ben onu.
Orada oğlum.
Benim orası ötmüyor öyle.
Dur biraz sesleneme.
İkinci saniyede bileceğinizi umuyorum.
Bir dakika, bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bildiğinden eminim ama oynamanı istiyorum bu şarkıda.
Aa, olur mu?
Moderatör bey kabul etmiyorsun değil mi oynamazsa?
Şuraya bir toz toprak getir.
Ulan oynayacağız sandım.
Beyaz şov lan burası.
<laughs>
<laughs> Kalk kalk yeteneğini göster.
Kuzu kuzu. Tarkan.
Evet.
Biraz dinleyebilir miyiz?
Olur yavrum.
Dinleyemeyiz oğlum.
10 saniye ama telif olmasın.
Oğlum Tarkan senden alacağı 3 kuruş telife bakmaz ya. Çal amına.
YouTube. Yine mi o bastı? Yine mi o bastı?
Vallahi o bastı.
Anam.
Yaz oraya. Söylememe gerek yok adını.
Aa ben.
Oraya ana vısta mısta yazamam. Şarkının adını söyleyeceksiniz.
Yaz, söylememe gerek yok.
Nasıl yok?
Nasıl?
Aşkla yürek gerek anlasana.
<laughs> Nasıl yok abi?
Anne
Ne diyor?
Aşkım bu arada karısıyla yaptım şarkıyı.
O zaman karısı mıydı?
Eski karısı.
O zaman karısı mıydı?
Eski karısı.
Karısının adını bil.
Sevgilisi olabilir. Sevgilisi olabilir.
Karısının adını bil.
Aşk öyle gerek.
Ben söylüyorum, bu bilmiyorum zaten. Barış Manço Dönence.
Bravo. Sen böyle biraz daha ağırdan git, tamam. Daha ağırdan git.
Ben 10'a 8.
11'e 7.
11'e 8 arkadaşlar. 11'e 8 abim önünde 15'te bitiyor.
Bir hesaplayayım bak. Aynen 11'e 8.
Ağlayacaksın he? Lan şu ağlama işini
Oo bak bak.
Yemin ederim benim horozum ötmüyor.
yapıyorsun be. Şu lan değiştik ya.
Artık bülbül ötmüyor.
Sor sor, onu da sor, onu da sor. Yaz Emre'ye puan yaz.
Gül
Montajda sordun deriz. Yaz yaz puan yaz Emre.
Yine mi o?
Yok sen.
Nasıl sen ya?
O yok yok o.
Bir dakika. Dürüst cevap ver.
Benim.
Bir şey söyleyeyim bak. Bak bir saniye. Olayı anlatacağım.
Bir dakika.
Bu basıktı. Hatayı dedi bıraktı bu.
Bak. Dürüstçe cevap ver.
Benim, hadi dürüstüm. Benim.
Tamam senin olsun.
Şimdi
VAR'a gidelim istiyorsan sen.
Şarkının adını söyle.
şarkının adı önemli. Şarkının adı iki şey de olabilir.
Hatayı ben yaptım.
Hiçbir şey söyleme. Hiçbir şey söyleme. Söyle şarkı.
Kırmızı.
<laughs> Doğru.
Sana kırmızı çok yakışıyor diyecektim ama kırmızıyı da karar verdim. 11'e 9 oldu. Hadi.
Çok güzel oldu.
11'e 9 ve abimin ağlamaları. Hadi.
Özledim seni. Aa nasıl özledim.
Nasıl özledim.
Şarkının adı ne?
O muydu lan bu? Söyleyin bakayım.
O şarkıda.
O söyleyin bakayım. Devamı neydi?
Emre Altuğ.
Ha aynen.
Su gibisin.
Doğru.
Su gibisin, su gibisin.
Su gibisin.
Su.
Geçer zaman sen dönmezsin.
Vur babacığım.
Vodka falan değil ha. Zaten ben içemem, beni bilen bilir.
Son şarkılar gayet kolay. İyice kendinizi verin, dinleyin. Hemen basmayın. Ha, hadi inşallah bileme de buradan. <laughs>
Gördün değil mi?
Ne yapıyorsun lan sen? Bu da Allah tarafından verildi bu süre. Hala mı yok?
Yok oğlum.
Diye devam edecek. Bak aç bir.
Şarkının adı o değil ama.
Tamam aç. Bak
Olsa ya şarkının adı da.
Daha aç.
Öyle dedi bitti ama tahmin edemem.
Tam ikimiz de pas.
Tamam.
Ben bildim. Bildim, buna bir tane yorum. Oğlum hala çıkmadı lan. İsmail mi lan?
Hayır lan. Tarkan kıl oldum.
İsmail bir. Lan çok da severim ha. Kendine bak kendine.
Hadi hadi.
Sen de benim bak haline.
Doldu doldu, süre doldu.
Aynalara küsmüşsün. Kıl oldum abi.
Geliyor. Hazır mıyız? Geliyor. <laughs>
Buna patlak davula vuruyor amına.
Bak şimdi bak. Direkt aha diyeceksiniz.
Estarabim. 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 Sağdan soldan estarabim.
Aha demediğin için saymıyoruz bunu. Ben dedim ki birinci aha diyeceksiniz. <laughs> Son iki diyoruz o zaman ya. Emre zaten hiç umut yok. Son iki şarkı şey yapacağız. Bilecek ve bitecek. <laughs>
O değil, lokmayı yemeden lokmacılar battı. Çok <laughs> üzgünüm bu konu.
Babaannem yapar oğlum sana. Aynı marketlerdeki gibi olur.
Ya bu kadar kolay batan bizim YouTube'a girmemiz gibi olmuş. Biz YouTube'a girdik, YouTube bitti ama.
Hadi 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 90'lar yaptık. Bunu çalmadan olmazdı zaten.
Grup Vitamin. İsmail.
Demin İsmail dedim. Bunu bence ben hak ettim. Yorumlara yazın.
<laughs> Ben kazandım galiba.
<laughs> Yorumlara yazın.
Böyle böyle oturuyor böyle yapıyor. Onu ben hak ettim. <laughs> Ama hiçbir çaba yok.
14 oldum. Buradan Bolu'ya selam. O üstüne alındı.
Çünkü bol oluyor.
Aa sen de mi Bolu'sun?
Sen de mi bollusun?
Allah, hiç sevmem Bolu'yu bu arada.
Ben de. Şimdi geldik yarışmanın son sorusuna. Yani son dediğim fark var aslında bayağı. 14'e 9 daha hiçbir şey bitmiş değil ama Emre olduğu için rakip bitti her şey.
Duyuyor musun oğlum?
Yani buradan çevrilmesinin imkanı olmayan bir durum.
Biz kazanıyoruz.
Ben de böyle finalde güzel bir şarkı yapayım dedim <laughs> arkadaşlara.
5 saniye geçildi.
Özel... <laughs>
Öyle bir konuşuyor ki sen de 500 bin dolar falan verecek, öyle konuşuyor ama.
Amına koyayım, keşke burada da ilerletme tuşu olsa. <laughs>
Alır ama.
Tamam hadi. Yine mi o?
Fesubhanallah.
Yine mi o?
Arkası gelmez dertlerimin.
Oo, daha kim bastı belli değil. Bıktım inşallah.
Bıktım illallah. Dur dur, telif yiyeceğiz.
Ergin mi lan?
Kızı gelmez dertlerimin.
Arkası gelmez dertlerimin.
Söyleyince yemiyor muyuz ama?
Bıktım illallah.
Bıktım illallah.
Bize de bir gün kadar güler.
De bir gün. Burasını sen söyle.
Bir şey söyleyeceğim. Söyleyince yemiyor muyuz?
Ya mal mısın amına koyayım ya?
Az siktir. Şarkının sözlerini söyleyince yemiyor musun?
<laughs> Harun'a sürekli şey diyordum hani ya, şarkıyı en fazla 10 saniye falan çaldır diyordum.
Yok. Biz söyleyebiliriz yani.
Bir şarkı söylüyoruz ya, sessizce şey diyor. <laughs> Söyleyince telif yemiyoruz mu diye söylemedi ama.
Korkma oğlum, biz yiyeceğiz telifi. Sen söylüyorsun diye sen de yemeyeceksin amına.
Baba ben iki parça söyleyeyim.
Düşünsene bundan para istiyoruz işte bir hafta sonra.
Oğlum.
Harun telif yedim oğlum.
Şarkıları sen açıyorsun, senin ödemen gerekiyormuş.
Benim bir Tarkan Dudu Dudu vardı.
Arkadaşlar hepinize iyi akşamlar, iyi geceler, ne zaman izliyorsanız.
Durun bir ya.
Ne oldu lan?
Benim hak ettiğim işler.
Haydi hadi güle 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 güle.
Benim hak ettiğim insanlar yorum alsın.
Kapat kapat.
Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız beğenin arkadaşlar. Yine 300 kişisiniz. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.
Hadi bay bay.